Eyvallah. Ben sana verdim. Abi sen daha buldun. Dinler misin ya? Vallahi bile pembe bacısın.
Utku. Kara çocuk gelmiş bak.
He?
Kara çocuk gelmiş. Tut şunu.
Aha.
Kara çocuk, kara çocuk. Tut. Kuşa da ne yaptın?
Ben de değil.
Nasıl sen dedi ya?
<laughs> Bildiğim ben de değil.
Sen de mi? Vay. Abi yastığımız da var. Lan çok güzel. Ama taş gibi yastık.
<laughs> Taş gibi yazdı.
Yok ak. Tamam abi. Acaba böyle kaç tane kişi eşedi? Alabilir miyim bir tane?
Aa.
Tamam annesi. Ben biraz şey alacağım kanka bunlardan. Papatya. Papatyaları da şeyime koyacağım.
Götüne mi?
Yastık gibi olsun kanka, taş gibi. Tam köy.